Fıstık taneleri. Bugün 6'da uyanıyorsunuz.
Evet, yks26 öğrencisi olarak.
Yani buralar zaten klasik, sabah uyanıyoruz. İşte güncel işler, yemek falan.
Diyorum hadi
Kombin yapayım, bir giyindim yani bugün.
Sonra arkadaşlar yine ablamla birlikte kütüphaneye gidiyoruz.
Arkadaşlar Özdemir ilk prova denemesini çözdüm. Çok kötüydü arkadaşlar, kabus gibiydi.
Şöyle derken biraz ağladım, zırladım ama 2 ay sonra görüşeceğiz Özdemir.
Neyse, ardından Copilot'tan programımdan ne videosu izlemem gerektiğine bakıyorum.
Yine matematik arkadaşlar, kabus gibi, bu da kabus gibi.
Neyse arkadaşlar 3,5 saat çalışıyoruz, sonra yemek yiyoruz.
Burada Sude tavuktan korkuyorum dedi. Ben de ona ufak bir sürpriz yaptım.
Arkadaşlar kütüphanenin havasına da belli olmuyor.
Yani yarım da ceket var, yarım da yok.
Bir soğuk bir sıcak, ben de anlamadım şu an.
Her neyse arkadaşlar, ondan sonra Kadir Gümüş dil bilgisine bir giriş yaptık.
Bunları Copilot uygulamasından ilerlememi kaydediyorum bu arada.
Arkadaşlar yine ses bilgisi izledim.
Bakın ilk defa anladım.
Kadir Gümüş biliyor bu işi abi.
İki soru yapamamıştım.
Onları da Copilot'ta soru sor olarak gönderdim.
Böyle de yararlı bir uygulama kanka.
Ben de başkalarının sorularını çözdüm bu arada.
İndirim kodum ekranda kanka.
Edebiyata giriş çalışıyorum. Sorusunu çözüyorum. Paragraf çözüyorum.
Sonra da bugünün programını bitirip yarının programını ayarlıyorum. Eve öyle gidiyorum.
Eve gidince bir tekrar yapayım demiştim.
Sen gel halıya yulaf dökül. Allah şu olayı inşallah bir düşmanımın başına düşürür.
Ya da arkadaşlar annem beni evden atmasın diye buraya halı yıkamacı gibi bir yıkamışım. Sonra doydum.